Evet, merhaba sevgili öğrenciler. Okulların tatil olmasıyla beraber tabii evde sıkılacağınız zamanlar olabilir. Biz de zümre olarak Yasemin Hoca ve Fatih Hoca ile beraber sizin için okula gelip ve birkaç tane oyun tasarlamayı düşündük. Bunun için şu an karşınızdayız. Evde rahatça uygulayabileceğiniz, annenizle, babanızla, kardeşinizle rahat bir şekilde oynayabileceğiniz pratik ve güzel bir oyun tasarladık. Bunun için bize gerekli olan ürünler, malzemeler. 4 adet bardağımız var burada. Kağıt ve 3 adet de ipimiz var. Evet, ilk önce bardaklarımızı bir hizada tutmaya çalışacağız. Bir bardağımızı dizdikten sonra üstüne bir kağıdımızı bırakıyoruz. Tabii kağıtları ve bardakları aynı hizada tutmaya çalışacağız. Evet. Üstüne bir bardak, bardağın üstüne bir kağıt. Yasemin Hocam.
Evet.
Evet, yine aynı şekilde kağıdın üstüne ek bir bardak daha ekliyoruz. Ve son kağıdımızı bıraktıktan sonra bardakların aynı hizada olup olmadığına dikkat ediyoruz. Ve son bardağımızı da bu şekilde bırakıyoruz. Evet, bu oyunu oynarken bazen başarısız olabilirsiniz. Tabii ki her oyunda illaki başarılı olunacak diye bir şey yok. Başarısız olduktan sonra bu oyunu belki daha iyiye götürebilirsiniz. Biz de yaparken başarısız olabiliriz. Deneyelim, bakalım sonuç ne olacak. Evet, arkadaşlar aynı anda çekmemiz gerekiyor. Bardakları iç içe atmaya çalışacağız. Amacımız bu. İpleri çekerken bardaklar aynı anda iç içe geçmek zorunda. Evet.
Beraber sayalım mı? <laughs>
Beraber saymayalım. Evet. Ben sayıyorum. 3'e kadar sayacağım. Aynı anda çekmemiz gerekiyor. Hazır mıyız?
Evet.
1, 2, 3.
2, 3.
Evet.
Evet.
Biz bunu az önce yaptık. Başarısız olduk. Fakat burada biraz daha profesyonel davranmaya çalıştık ve başarılı olduk. Bunu siz de evde deneyebilirsiniz. Çok eğlenceli ve çok pratik bir oyun. Dediğim gibi, başta söylediğim gibi çok da böyle materyal gerektiren bir oyun değil. Rahatça tedarik edebileceğiniz ürünler bunlar. Bol, eğlenceli, güzel vakit geçirmeniz dileğiyle.